Zeytinliklerinizden her yıl, evet bakın altını çiziyorum, her yıl yüksek verim almanın sırrını çözmeye ne dersiniz? Gelin bu kısa analizde ağaçlarınızı o meşhur bir yıl var, bir yıl yok döngüsünden kurtaracak o dengeli sistem neymiş hep birlikte bakalım. Hadi başlıyoruz. İşte bu soru eminim ki birçoğunuzun zihnini kurcalıyor. Hani o meşhur var yılı yok yılı durumu, yani periyodisite. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu bir kader değil. Tamamen yönetilebilir bir sonuç. Peki ama neyin sonucu? İşte şimdi tam da bu mekanizmanın kapısını aralıyoruz birlikte.
Aradığımız o sihirli kelime işte tam da bu, fizyolojik denge. Peki nedir bu fizyolojik denge? Şöyle düşünün, ağacın enerjisini ne sadece odun yapmaya yani büyümeye ne de sadece kendini paralayarak meyve vermeye harcadığı, ikisi arasında mükemmel bir uyum yakaladığı o tatlı nokta. Bizim bütün hedefimiz de zaten ağacı o denge noktasına getirmek ve daha da önemlisi orada tutabilmek.
Peki bu dengeye giden yol haritamız ne? İşte karşınızda yüksek verimin o meşhur altın üçgeni. Üç ayaklı, sapağlam bir sistem bu. Akıllı sulama, hassas besleme ve sanatsal budama. Ama bakın, şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Bu üçü bir zincirin halkaları gibidir. Halkalardan biri zayıfsa zincir kopar. Yani sistem en zayıf halkası kadar güçlüdür.
Hadi ilk direğimizle başlayalım, su. Ve hemen en büyük efsanelerden birini şöyle bir yıkalım. Zeytin susuzluğa dayanır. Evet dayanır, doğru. Ağaç ölmez, hayatta kalır. Ama biz hayatta kalmasını değil, bize bol bol ürün vermesini istiyoruz, değil mi? İşte yüksek verim için zeytin hayatın ritmini belirleyen suyu tam doğru zamanda ve tam doğru miktarda ister. Aradaki fark bu.
Şimdi buradaki maddeler gerçekten çok ama çok kritik. Bakın olay toprağı suyla boğmak falan değil. Bütün mesele doğru zamanlama ve doğru yöntem. Zeytinin kökleri sanılanın aksine derine değil daha çok yüzeye yakın ve yana doğru yayılır. O yüzden sık aralıklarla az miktarda su vermek en doğrusu. Ve özellikle, bakın burası çok önemli, şu iki döneme dikkat etmemiz lazım. Çiçeklenme ve çekirdek sertleşmesi dönemi. İşte bu dönemlerde yaşanacak küçücük bir su stresi bile, inanın bana, bir yıllık emeğinizi adeta buharlaştırır, yok eder.
Gelelim üçgenimizin ikinci direğine, besleme. Peki buradaki en yaygın, en sık yapılan hata nedir? Tabii ki şu düşünce: ne kadar çok gübre atarsam o kadar çok meyve alırım. Hayır, işte bu tamamen yanlış. Zeytin abartıyı hiç sevmez, o dengeli bir güç ister, o kadar.
Özellikle de şu kontrolsüz azot kullanımına bir bakalım. Ağaca ihtiyacından fazla böyle bol keseden azot verdiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Ağaç bu enerjiyi meyve tomurcuğu yapmak için kullanmıyor. Onun yerine yeni, taze sürgünler çıkarmaya başlıyor. Yani özetle siz ağacı yanlış bir hedefe, meyveye değil de oduna doğru koşturmuş oluyorsunuz. Bütün enerjisini boşa harcatıyorsunuz.
İşte bu grafik dengenin ne kadar hassas olduğunu tokat gibi yüzümüze vuruyor. Bakın sadece tek bir mikro elementten bahsediyoruz. Bor.
Sadece bor eksikliği bile döllenmeyi direkt etkilediği için verimi %30 hatta %70'lere varan oranlarda düşürebiliyor. Düşünsenize, tek bir küçücük yanlışın faturası ne kadar ağır olabiliyor. İşte en çarpıcı kanıtı. Demek ki işin sırrı neymiş? Ezbere iş yapmak değil, analizlere dayalı, bilinçli bir programla ilerlemek. Azot, potasyum, bor, çinko, her birinin ağaç için farklı bir görevi var, hepsi ayrı bir enstrüman. İşte siz bunları bir orkestra şefi gibi doğru yönettiğinizde ağaç da size en güzel melodisini, yani bol ve kaliteli meyvesini veriyor.
Ve geldik altın üçgenimizin son ama belki de en kritik köşesine. Budama. Gelin şimdi budamaya şöyle testereyle ağaca girişmek gibi değil de bir nevi ağacın ışık ve enerji yönetim sanatı olarak bakalım. Evet, bu bir sanat.
İşte budamanın asla ama asla unutulmaması gereken altın kuralı bu. Zeytin meyvesini nerede verir? Her zaman bir önceki yıl oluşturduğu o taze, bir yaşındaki sürgünlerde. Bu basit biyolojik gerçeği bilmeden yapılan her sert kesim aslında ne demek biliyor musunuz? Gelecek yılın hasadını daha bugünden kendi elinizle biçmek demek. Amacımız ağacı küçültmek değil, ona her yıl yeterli sayıda yeni ve verimli sürgün oluşturması için yol göstermek.
İşte tam da bu yüzden bütün zihniyetimizi değiştirmemiz lazım. Amaç ağacı kesmek değil. Amaç tacın içine ışığın ve havanın girmesini sağlamak. Yani ağacı yönetmek. Şöyle düşünün, doğru budanmış bir ağaç her bir yaprağıyla çalışan dev bir güneş paneline dönüşür. Ve topladığı bu enerjiyi de doğrudan meyveye, yani bizim hasadımıza dönüştürür.
Tamam, şimdiye kadar üç direği yani sulamayı, beslemeyi ve budamayı tek tek ele aldık. Ama asıl sihir işte bu üçü bir araya geldiğinde ortaya çıkıyor. Çünkü bu bir sistem ve bu sistemin parçalarını birbirinden ayrı düşünmek yapabileceğimiz en büyük hata olur. Bu tablo aslında her şeyi o kadar net özetliyor ki. Bakın, olay nasıl işliyor? Sulamayı yanlış yaptınız diyelim. Verdiğiniz en kaliteli, en pahalı gübrenin bile bir anlamı kalmıyor çünkü ağaç onu topraktan alamaz. Ya da yanlış budama yaptınız, oluşan o cılız sürgünler topraktaki besini verimli bir şekilde kullanamaz. Yani her bir hata bir domino taşı gibi diğerini deviriyor ve en sonunda tüm sistem çöküyor. Fakat işte bu üçlüyü doğru bir ahenkle, birbiriyle uyumlu bir şekilde kurduğunuzda bu sefer de zincirleme reaksiyon tam tersine pozitife dönüyor. Ne oluyor? Çiçeklenme güçleniyor, meyve tutumu artıyor, meyvenin kalitesi, yağ oranı yükseliyor ve en önemlisi o korkulu rüyamız olan bir yıl var, bir yıl yok döngüsü kırılıyor. Her yıl istikrarlı, güzel bir verime ulaşıyorsunuz. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızın ana fikrini aslında bu harika söz özetliyor. Mesele çok iş yapmak değil, doğru işi doğru zamanda yapmak. Önemli olan körü körüne ezbere çalışmak değil, bilime dayalı, akıllı adımları doğru bir zamanlamayla atmak. Sulama, besleme ve budama.
Bu üçü doğru bir ritimle uygulandığında yüksek verim artık bir şans değil, kaçınılmaz bir sonuç haline gelir.
Bu analizi bitirirken şimdi sözü size bırakmak istiyorum. Şöyle bir durup düşünün ve kendi uygulamalarınıza bir bakın. Sizin sulama, besleme ve budama üçgeniniz ne kadar sağlam? O zincirin halkaları birbirine ne kadar sıkı bağlı? Kısacası sizin bahçenizdeki denge nasıl?
Kanalımıza üye olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.